Gündeme bomba gibi düşen bir haberi pek de gölgede bırakmadı. Ne o haber? Hemen söyleyelim. Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım. Sık sık adını duyduğumuz biri değil mi? Öldü mü, ölmedi mi, öldürüldü mü, kimleri öldürdü? Hep bunları konuşuyoruz. Yeşil dediğimiz zaman aklımıza neredeyse ölüm geliyor. Ve işte Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'la ilgili bir şok iddia daha var. İddia şu. Yeşil, yani Mahmut Yıldırım yaşıyor ve eski Cumhurbaşkanı, siyasetin duayen ismi, namı diğer baba Süleyman Demirel tarafından himaye ediliyor ve saklanıyor. Tabii iddia bu. İddia kimin tarafından gündeme getirildi ve nasıl gündemde bunca gelişme varken bu gelişmeleri gölgede bıraktı, bir izleyelim.
Bugüne kadar yaşayıp yaşamadığı çok konuşuldu. Birçok olayı aydınlatacak ipucu olarak görüldü. Ancak izine hiç rastlanmadı. Ama ortaya öyle bir iddia atıldı ki kapanmış bütün defterleri yeniden açacak cinsten. Son dönem siyasi tarihe damga vuran isimlerden birisi Mahmut Yıldırım. Kamuoyu onu Yeşil adıyla tanıyor. Bugüne kadar Abdullah Çatlı'dan Cem Ersever'in ölümlerine kadar birçok olayda zanlı olarak ismi geçti. Eski başbakanlardan Mesut Yılmaz Yeşil hakkında öldürüldü demişti. Ancak ortaya çıkan gizli bir tanık tam tersi bir iddiayı ortaya attı. Olayların başlangıcına dönelim. Eski özel harekatçı Ayhan Çarkın'ın verdiği ifade doğrultusunda MİT'in kamuoyunda en çok bilinen ismi Mehmet Eymür'ün de ifadesi alınmıştı. Eymür'ün ardından savcıya ifade veren gizli tanık M E bomba gibi açıklamalarda bulundu. M E'nin iddiasına göre Yeşil yaşıyor. Hatta dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in kardeşi Hacı Ali Demirel'le bir dönem ticari ilişkide bulunmuş. Bu iddianın reddedilme ihtimaline karşılık Yeşil ve Hacı Ali Demirel'in birlikte görüntülerinin olduğu bir C D'yi savcıya verdiğini ifade eden M E, Yeşil'le üç kez karşılaştığını, Yeşil'in estetik olmadığını, Cumhurbaşkanı Demirel'e beyefendi diye hitap ettiğini ve Hasan Kütük ismiyle yaşamına devam ettiğini ileri sürdü. Birçok olayda parmağı olduğu ve kilit kişi olduğu iddia edilen Yeşil'le ilgili bu iddia gündemi derinden sarsacak.
Çok ciddi iddialar bunlar. Elbette ki araştırılacaktır ama eski Cumhurbaşkanı baba Süleyman Demirel'in böyle bir şeyden haberdar olduğunu hiç sanmıyorum. Bunu da belirtmek isterim. Neyse, bu tabii şahsi fikrim.